Yolculuk başlasın. Size yolda göstermek istediğim çok güzel manzaralar var. Fakat müzik dinleyerek gittiğimiz için pek çekmek istemiyorum. Çünkü telif hakkı yerim ne yazık ki.
Beraber de gidelim bir gün.
Ve onları düzeltmek sonrasında zor oluyor.
Bakalım ayarlayın.
Bu yüzden şimdi müziği kapatmışken size çekip göstermek istiyorum.
Hı hı.
Çakraz kampı diye gelmiştik ama maalesef Çakraz'da kamp yapamıyoruz. Çünkü fiyatlar aşırı derecede uçmuş.
Sağa dönün.
Ve navigasyon
Ardından hafif sola yönelin.
Videolarda da öyle.
Arkadaşlar plana göre Çakraz'da kamp yapacaktık. Fakat kamp alanları fiyat olarak çok artmış.
Yapacaktık ne lan?
Ne? Arkadaşlar planımıza göre Çakraz'da kamp yapacaktık. Fakat kamp alanlarının çadır başına olan fiyatı o kadar çok artmış ki biz bile inanamadık. Ve etrafta yol çalışması vardı. Arabayı park edecek doğru düzgün yer bile bulamadık. Ve hiç yardımcı olmadılar. Sanki böyle hepsi para göz olmuş gerçekten.
Para göz.
Yani 5 dakika arabayı park edelim, yer bakalım diyoruz. 5 dakikaya geçerse ücret alırız falan diyen insanlarla karşılaştık ne yazık ki. Bu yüzden rotamızı değiştiriyoruz. Yakınlarda Bozköy plajı var. Orası keşfedilmemiş bir yer. Yani çok az insanın bildiği bir yer. İşletme falan yokmuş. Bir gidip oraya göz atacağız. İnşallah orada bir yer bulabiliriz. Yollardan sonra ana yola çıkmış bulunmaktayız şu an. Kaç kilometre kaldı?
2 kilometre.
İyi yakınmış bayağı.
Olur diye düşünüyorum yani. Köşe adam buraya otoparktan para alıyor. Burada şeyler var. Otoparklar var. Onlar
Çok güzel bir yer bulduk kamp yapmak için ama özel mülk aitmiş. O yüzden şimdi aşağıya inip sahibini tanıyan var mı diye öğreneceğiz. Ona göre belli bir ücret karşılığında orada konaklamak istiyoruz. Çünkü manzarası gerçekten muhteşemdi. Otoparkçılardan bir tanesine sorduk. Bize numara verecekler.
Tır çeviriyorsun.
İletişime geçeceğiz.
Ver bakalım.
0543.
Tamam. Ömercan değil mi isim?
Ömercan aynen.
543 541 var mı gelsek?
Yok dedi.
Otopark olarak şu an mı?
Ha.
Burada yok. Vallahi doldu. İki tane aldık şimdi sondu yani.
Peki oraya çadır kurduğum takdirde lavabo
Heyecanlı bekleyişler.
Kötü oldu ya bu.
Olamaz ya. Bunun başında buranın keşfedilmediğini söylemiştim ama gayet keşfedilmiş durumda. Bu Ömer isimli kişiye de ulaşamadık. Bu yüzden şu an çocuğun tavsiyesi üzerine Akarsu Camping diye bir yer varmış. Oraya doğru gidiyoruz. Telefon şarj etme yeri burası. Burası tuvaletler. Ortak mutfak alanı burası. Şu an farklı bir kamp alanını görmeye gidiyoruz. Kamp yeri diğer gördüğümüz yerlerden çok daha güzel fakat sıkıntısı denizi çok taşlı ve kırmızı renkli. Yani taşlı deniz çok tercihimiz değil. Genelde kumlu denize girmeyi tercih ediyoruz. Çünkü taşlı deniz hem yengeçli oluyor hem de ayaklarımızı acıttığı için istemiyoruz. O yüzden sanırım burası da olmayacak. Şimdi annemlerle konuşacağız. Arkadaşlar şu an çok güzel bir haberle geldim. Bu ilk başta Bozköy'e inerken bir yer görmüştük.
Aa, bırak dedi elinden sımsıkı.
Orada Ömer isimli birinin numarasını almıştık ve sonunda ulaştık. Telefonunu açtı ve çok uygun bir fiyata orayı şu an kiralamış bulunmaktayız. Orası özel mülktü. Orada kamp kuracağız. Çok sevinçliyim çünkü hem manzarası çok güzel hem de denizi gerçekten kumlu ve güzeldi. Şimdi o tarafa doğru gidiyoruz.
Yunus alayım ben eşki sana.
Biraz şanssız başladık çünkü vaktimiz gerçekten kamp alanı aramakla geçti.
Oranın denizi güzel değil mi?
Hem fiyatların yüksek oluşu hem bazı imkanların kısıtlı olması nedeniyle.
Şeyin denizidir Bozköy'ün.
Çünkü gittiğimiz kamp alanlarında kamplar birbirine çok yakındı.
Dedim çocuk dedi hani para alacaktı ya biz Ömercan numarasını aldık.
Hani biz de bu kadar insanlarla iç içe olmak istemiyoruz. Biraz daha kendimize özel bir alanımız olsun istiyoruz. Bu yüzden buraları tercih etmedik ve iyi ki de etmemişiz.
Şu an Çakraz'dayız. Ömercan'ın halasına ulaştık ve parayı teslim ettik. Oturup şimdi gözleme yiyeceğiz. Şöyle size göstereyim. Burası da aşırı kalabalık. Doğası çok güzel. Birlikte gözleme yemek için oturduk. Gözleme yiyip gözleme gibi olacağız. <laughs> Ha, bu arada şey söylemeyi unuttum. Bugün clothing'li 6. günüm. Normalde yediklerime içtiklerime dikkat ediyorum. Bugün spor yapmam gerekiyordu. Fakat şu an kampta olduğum için sporumu ne yazık ki yapamıyorum. Ama elimden geldiğince bol bol yüzüp bu açığı kapatmaya çalışacağım. Ben ablamlarla birlikteyim. Annemler henüz gelmedi. Çadırımızı kurduk, ablamların çadırını. Bu çadırı merak edenler için de içerisini göstereceğim. Decathlon'un 2 kişilik çadırları. Böyle arkadaşlarınızla gitmek istiyorsanız ya da böyle 2 kişiyseniz ya da tek kişiyseniz kullanabileceğiniz rahat bir çadır. Su geçirmez özelliği var. Yağmurun altında bile kamp yapsanız gerçekten bir gram su geçirmiyor. Rüzgara dayanıklı havalandırması var. Bunların hepsini sizlere göstereceğim. Şöyle manzarayı da alayım. Harika bir yerde kamp yapıyoruz. Çadırımıza giriş bu şekilde. Burada fermuarı var.
Bak bir şey düşmüş Emre.
Ve aynı zamanda içinde tekrar bir fermuarı var. Ve bu kısımda havalandırması mevcut. İçerisini göstereceğim sizlere. Bakın bu şekilde. İki kişi gayet rahat bir şekilde sığabilirsiniz.
Ya poşet lazım.
Tamam, getiriyorum. Cennetine hoş geldiniz. Denize girmeye geldik. Ama denize girme aşaması o kadar uzun sürdü ki çünkü deniz eşek donduran cinsten. Aşırı derecede soğuk, hala da ısınamadım buz gibi. O yüzden çok uzun süre kalamadım çünkü akşam da dışarıda konaklayacağımız için hasta olmaktan çekindim. Ben böyle bir soğuk görmedim ya. Muga'da da en kum, yani bunun yanında hamam suyu gibi. Iy, çok soğuk. Resmen böyle kemikleriniz sancıyor girdiğinizde. Arkadaşlar şu an bizim apartmandaki komşularımız da geldi. Onlarla birlikte piknik hazırlıkları yapıyoruz. Her şey gayet çok güzel. Piknik hazırlıklarımız akşam yemeği için.
Ben biberleri.
Evet ablacığım, duygu ve düşüncelerini alabilir miyiz kampımızla ilgili?
Çok mutluyum. Manzaramız çok güzel. Sadece deniz çok soğuktu ve bu bir şeyler oluyor. Su aktı, evet. Heh. Salata inşallah. Yapmaya çalışıyoruz.
Geçtin ya.
Akşam yemeğimizi hazırlıyoruz şu an. Babam ve Niyazi amca, bir de enişteciğim.
Ve mübarek insan bir babam de.
Sunday amca da burada. Sevgili komşularımızla birlikte şu an piknik yapıyoruz.
Bence alalım bunlar. Ne diyorsun?
Bazen diyor ya, bilmiyorum ki, hiç bakmadım ki diyor ya.
Gerçi ben biber servisimiz başladı.
Niyazi Usta'dan derler.
Söylemek istediğiniz bir şey var mı Niyazi Bey?
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Çok açık iyice.
<laughs> Çok tatlı bir dostumuz var. Birazcık korkuyor. Pişen tavukların kemiklerini ona vereceğiz. Çok tatlısın. Batımı burada da harika.
Emre bir gel. Emre koş.
Çadırımızı da kurduk bu arada.
Abi yaşıyor.
Kamp alanımız, komşularımızla birlikte şu an keyif yapıyoruz. Cennet gibi yer ya. Harika. Şu an kiraladığımız yerdeyiz. Her şey çok güzel gidiyor. Şöyle kendime ışık tutayım, nasıl tutacağımı da bilmiyorum. Şöyle. Yıldızlar o kadar güzel ki size göstermeyi çok isterdim ama ne yazık ki kameram o kadar iyi olmadığı için size yıldızları gösteremiyorum. Yani tam bir doğa, cennet, böyle bir yer gerçekten her yerde bulmak çok zor. O yüzden kendimi çok şanslı hissediyorum. Daha fazla sanırım çekim yapamayacağım çünkü şarjım çok az kaldı. Şu an her şey yolunda. Her şey çok güzel. Bunu belirtmek istedim. Herkese buradan sevgiler. Aşağıda alemciler var. Keyif yapıyorlar. Çilingir sofrasını kurmuşlar. Deniz kenarında. Şu an yakınlaştırdığım için çok yakın görünüyorlar ama.
Herkese günaydın sevgili dostlar. Şu an saat 10 gibi kalktık. Aslında bu ilk kalkışımız değil. Çünkü gece biraz zorlu geçti. Burası çok esintiye açık bir alan. Ve çadırımızın 3 tane penceresi olduğu için dışındaki nasıl desem bu fermuarlarını kapatmamıza rağmen içerisi serindi. Kat kat giyindim. Giydiğim katları gerçekten kıyafetleri size göstereceğim. İnanamayacaksınız. Battaniyemiz olmasına rağmen ona rağmen üşüdüm. Ama şöyle bir şey var. Ben hani Temmuz ayında da yorganla yatan bir insanım. O yüzden benim üşümeme kimse pek aldırış etmedi. Onun dışında gündüz de tabii güneş vurduğu an, ısınmaya başladığı an normal bir sıcaklığa geldi. O sırada da daha rahat uyumuşum. İşte bir 6'da kalktık ilk. Sonrasında 9'da kalktım. Bir de şimdi işte saat 10. Biraz böyle kamp alanlarında uykularınız bölünebiliyor. Ama yine de böyle bir manzarada uyanmak için her şey değer diyorum. Bugün bir planımız var. Dün gelen komşularımızla birlikte gözleme partisi yapacağız bugün. Onlar gelmeden önce işte şimdi bir kahvaltı hazırlıkları yapıyoruz. Kahvaltı yaptıktan sonra bir gibi falan gelecekler. Bugün buradaki son günümüz. Çünkü zaten bugün günlerden de pazar. Ablamlar çalıştığı için dönmek zorundalar. Hani biz de böyle ormanlık bir alanda tek başımıza kalmak istemiyoruz. Şöyle manzaramı. Arkadaşlar size kamp çantası hazırlama videosunda göstermiştim. Bestway şişme yatak aldık. Dün kullanma fırsatımız oldu. Üstü böyle kadifemsi bir yapısı var. Yani üzerine çarşaf falan koyduğunuzda hiçbir şekilde kaymıyor. Biz bunu pompayla şişirmeye çalıştık. Biz bunu pompasız almıştık. Fakat arabaya bağladığımız pompayla biraz şey oldu. Şişmedi. Ağzımızla şişirmek zorunda kaldık. Fakat öyle çok uzun sürmedi. Birkaç dakika içerisinde nefesimizle şişirerek bu hale getirdik. Gayet rahat. Yalnız kutusunda bir 85 yazıyor. Bence bir 85 kadar yok. Bir 75 civarı diyebilirim. Çok güzel bir yatak. Şimdi sizlere gece kat kat giydiğimi göstereceğim. İçimde bir tane tişört var. Eşofmanlı bir tişört. Bu tişörtümün üstüne bu sivit tişörtümü giydim. Onun üstüne bu sivitimi giydim. Onun üstüne bu annemin yeleğini giydim. Altıma da bir tane daha pantolon var. Onu giydim. Ve kalın çoraplar giydim. Şu an biliyorum birazdan çünkü sabah ısındığı an hemen üstümden çıkarttım. Sabah da güneş vurduğunda çok sıcak oluyor. Bizim çadırımız gölgelik bir alanda ama yine de brandadan yapılmış olduğu için ısı ister istemez içeriye giriyor. Gördüğünüz gibi <laughs> gerçekten kaç kat sayamadım ben.
Dövmeye kalktıydım çocukların yanında. Ne oldu ki ne oldu ki dedim, inatlaştım. Ben onlara dedim bu Hacı abi dedim sinirlenene kadar hadi dedim, çok güvenmeyin buna dedim adamları.
Ne atayım anlamadım.
Közde kahve keyfi. Yaptığım kahve nasıl buldunuz?
Oo.
Arayalım.
<laughs>
Amonyakla turnusol kağıdını.
Kaçanın
Közün gazabına uğradım. Şu an kim önde?
İçine kömür mü düşürdün Nihan?
<laughs> Hayır.
2, 1.
Oo baba sen dükkanı kapattın artık.
Önce denizden çıktık. Gözleme ekibi de geldi. Gözleme partimizi başlatmış bulunmaktayız. Nasıl gidiyor hanımlar? Haşhaşlı mı yapıyorsunuz? Neli var çeşit olarak?
Patates, peynir, yumurta,
Oh mis gibi. Hemen ateşimizi de gösteriyorum.
soğan. Nerede soğanım? Soğan isteyen olsa soğanımdan da yiyebilir.
Sultan inecek şimdi aşağı çabuk. Yok şurası oklava oraya çarpıyor. Ay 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 ay. Ne yapacağım? Böyle yapalım.
Oh hele bak hele hele.
Nerede bir yiyin bakalım bir test edin hadi.
Ben zevkle test ederim. Çok açım. Hemen test edeyim.
Tel tel olmuş.
Et sulu.
Keyifler nasıl Ertuğrul Bey?
Keyifler nasıl? Gözleme pişsin yiyelim diye bekliyoruz. Çok keyifli. Karpuzumuz var.
Cennetten bir köşe.
Komşularımız var. Emre çabuk geçti ya.
Evet.
Çayımız çok güzel.
Sabah yeni havaya girdi.
Afiyet olsun.
Yaz amcan konuşamadı hiç.
Konuşsun.
Daha ne diyeceğiz? Cennetten bir köşedeyiz. Gözlemelerimiz pişiyor birazdan. Çay eşliğinde.
İlk gözlemelerimiz gidiyor.
E senin işin çift atmak zaten.
Evet.
What is this?
İkramlık tadına bakmanız için getirdik.
İkramlık.
Tadına bakmak için haşhaş.
Tadımlık bu.
Edebilecek misiniz gözleme?
Zaten kokusuna zaten bir şey leş fark ettiriyor.
Sen baktın mı ya tadına?
O sıcacık ya.
Hayır, bakmadım.
Bir şey tadı var. Bak.
Neydi bu, haşhaşlı mı?
Haşhaşlı, evet.
Yok fazla mı? Mükemmel.
Et tadı var. Et pişmiş şeyde.
Ha tabii tabii illa ki.
Ben de bakayım.
O yüzden de bak ben öyle hissediyorum.
Lojmandan bile çıksalar ön koltuğu boş bırakırlar.
Buradalar, önümüzdeler.
Siz yanlış yere bakıyorsunuz.
Orada da gördüm çünkü ben.
Bak.
Gördüm.
Yok, ben körüm bence.
Aa.
Abla çok yakına geldiler.
Görmedim.
Şu anda yok, şu an çıkmıyorlar.
Gözlükle ilgisi yok. O yanlış yere bakıyor. Bak bak.
Ben gördüm. Şu an suyun altında.
Ya nereye bakacağım ya?
Evet, bir tane.
Abla direkt şu iki ağaç arasındaki boşluğa bakacaksın. Çok uzağa bakmana gerek yok, yakınlarda.
Ne kadar sığ gel.
Güzel kuyruk bile şey yok.
Ben körüm biliyor musun?
Yine mi görmedin?
Abla bu sefer kuyruğunu çıkarttı. Nasıl görmezsin?
Görmüyorum. Ay, onu da gördüm.
Ben kampımızın sonuna geldik. Bizim için çok keyifli bir iki gündü. Umarım siz de izlerken keyif alırsınız. Bu güzel manzarayı bıraktığım için gerçekten üzgünüm. Güne böyle bir yerde başlamak insanı çok iyi hissettiriyor. Herkese iyi seyirler.